on yedi Mart iki bin yirmi beş Pazartesi Genç Tatar Haber Saati ile sizinle beraberiz. Geçtiğimiz haftadan bugüne Kırım'a dair haberleri sizlere aktaracağız. Günün ilk haberi, Birleşmiş Milletler Özel Raportöründen Rusya'ya çağrı başlıklı haber. Birleşmiş Milletler İşkence ve Diğer Zalimce, İnsanlık Dışı veya Aşağılayıcı Muamele veya Cezalandırma Özel Raportörü Alice Edwards, haksız yere alıkonulan ve tedaviye ihtiyaç duyan Kırımlı siyasi tutsaklara acil ve kapsamlı tıbbi bakım sağlanması adına Rusya'ya çağrıda bulundu. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiserliği Basın Servisinden on Mart iki bin yirmi beş tarihinde yapılan açıklamada, Rusya tarafından alıkonulan Ukraynalıların tehlikeli bir durumda olduğunu belirten Birleşmiş Milletler Özel Raportörü, yetkililere gözaltına alınan herkesin her zaman insani ve onurlu bir şekilde muamele görmesi gerektiğini, buna yeterli tıbbi yardıma erişimin de dahil olduğunu hatırlatıyorum ifadelerini kullandı. Tıbbi bakımın sağlanmamasının işkence veya diğer zalimce, insanlık dışı ya da aşağılayıcı muamele veya ceza ile eşdeğer olduğunu vurgulayan Edwards, İncelediğim sekiz vakanın hepsinde tutsakların ciddi sağlık sorunları bulunuyor ve bazıları hayati tehlike taşıyor. Hayatlarını korumak için acil önlem alınması gerekiyor şeklinde aktardı. Birleşmiş Milletler Özel Raportörü Alice Edwards, Rus işgali altındaki Kırım'da yüzlerce Ukrayna vatandaşı sivilin hukuksuz bir şekilde özgürlüğünden mahrum bırakıldığını belirterek birçok kişinin siyasi gerekçelerle hapsedildiğini, bazılarına ise terör suçlamaları yöneltilerek ağır cezalara maruz bırakıldığı ifade edildi. Gözaltına alınanların birçoğunun Rusya'ya yasa dışı şekilde nakledildiğini ve burada avukatlarından ve ailelerinden uzak tutulduğunu söyledi. Edwards, Rusya tarafından gözaltına alınan yüzlerce Kırımlı'dan sekizinin durumunu ayrıntılı olarak inceledim. Yaşadıkları tıbbi durumlar ciddi, bazıları ciddi, bazılarının durumu işkenceden kaynaklanıyor ve bazıları ise tutuldukları koşullar nedeniyle sağlık durumları daha da kötüleşiyor, dedi.
Bir diğer haberi, Rus işgal güçleri iki bin yirmi dörtte kırk beş yasa dışı arama gerçekleştirdi başlıklı haber. Rus işgali altındaki Kırım'da baskılar on bir yıldır devam ediyor. Kırım S O S Sivil Toplum Teşkilatı tarafından on Mart iki bin yirmi beş tarihinde yapılan açıklamada Rus işgal güçlerinin iki bin yirmi dört yılında Kırım'da en az kırk beş yasa dışı arama gerçekleştirdiği bildirildi. İnsan hakları savunucularının verilerine göre Yehova şahitlerinin evlerinde on beş, Hizbut Tahrir davası çerçevesinde Kırım Tatarlarının evlerinde on, gazetecilerin evlerinde dört ve Kırım Tatar Milli Hareketi emektarlarının evinde dört arama yapıldı. Evlerinde arama yapılanların arasında Kırım Tatar Milli Kurultayı üyesi Nazım Mehmedov, Sudak Kırım Tatar Bölge Meclisi Başkanı İlver Ametov, İnsan Hakları Aktivisti ve gazeteci Lütfiye Zudiyeva, eski Kırım Bağımsız Müslüman Cemaati Başkanı İdris Yurdamov, Cemaat Başkanı İzzet Sayfullin, Kırım Gazetesi Baş Editörü Bekir Mamutov, Kırım Gazeteci, Gazetesi kurucusu Seyran İbrahimov, avukatlar Lilya Gemeci ve Rustem Kamilev yer alıyor. Ayrıca işgalcilerin Kırım Gazetesi ofisinde ve eski Kırım Bağımsız Müslüman Cemiyeti'nin camisinde arama yaptığı hatırlatıldı. Bununla birlikte açıklamada Mart iki bin yirmi dörtte işgalcilerin Kırım Tatarlarının evlerine toplu baskın yaparak on Kırım Tatarını alıkoyduğu kaydedildi. Yasa dışı arama ve baskınların özel hayatın gizliliği, aile yaşamı ve ikamet hakkını ihlal ettiği vurgulanan açıklamada, bu aramalar genelde yasa dışı gerekçelerle yapılıyor. Baskınlar sırasında haksız kullanılıyor ve Rus güvenlik güçleri arama yapılan evlere yasa dışı yayınlar, mühimmat, uyuşturucu madde ve diğer deliller yerleştiriyor. Bu tür eylemler özellikle çok çocuklu Kırım Tatar aileleri olumsuz etkiliyor. Ayrıca babanın aranması ve gözaltına alınması süreci çocuklara yönelik insanlık dışı muamele olarak nitelendirilebilir denildi. Başka haberimiz, Kırımoğlu'nun sürgün dönemini anlatan film Ukrayna'da gösterime giriyor başlıklı haber. Kırım Tatar halkının milli lideri Ukrayna Milletvekili Mustafa Abdülcemil Kırımoğlu'nun hayatını anlatan Oksijen İstasyonu sinema filmi Ukrayna'da gösterime giriyor. Kırımoğlu'nun hayatının bir bölümünü konu alan bu film, Ukrayna Devlet Sineması desteğiyle çekildi. Kırım Tatar halkının milli lideri Mustafa Abdülcemil Kırımoğlu'nun hayatından bir dönemi konu alan sinema filminin çekimleri iki bin yirmi bir yılında başlamıştı.
Rusya'nın başlattığı topyekün işgal girişimine rağmen çekim ekibi filmi bitirmek ve seyirciyle buluşturmak için elinden geleni yaparak projeyi tamamladı. Oksijen İstasyonu isimli filmde bin dokuz yüz seksen yılının yazında yaşanan olaylar ele alınıyor. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında dört yıllık sürgün cezasına çarptırılan Kırımoğlu, Yakutistan'daki Zıryanka köyüne gönderildi ve sürgün cezası kapsamında Oksijen İstasyonu'nda çalıştı. Filmde ele alınan olaylar Kırımoğlu'nun dünyaca ünlü olmasını sağlayan üç günü aşkın açlık grevinin ardından yaşanıyor. Film senaristi Mihailo Bırni ve yönetmen Ivan Tımçenko, iki bin on altıda Mustafa Abdülcemil Kırımoğlu ile tanıştıktan sonra proje üstünde çalışmaya başladı. Film, Ukrayna, Çekya ve Slovakya'nın ortak yapımı olarak. Günün bir diğer haberi, Kırım Tatar siyasi tutsaklar uzak cezaevlerine sevk ediliyor başlıklı haber. Rus işgali altındaki Kırım'da işgalcilerin Kırım Tatarlarına baskı uygulamak için kurguladığı sözde sabotaj davası Kırım Tatar Milli Meclisi Başkanı Yardımcısı Nariman Celal ve Kırım Tatar aktivist Aziz Ahmedov ile yargılanarak on beş yıl hapis cezasına mahkum edilen Kırım Tatar siyasi tutsak Hasan Ahmedov'un Rusya'nın Arhangelsk bölgesindeki bir cezaevine sevk edildiği bildirildi. Bu cezaevi Kırım'dan iki bin yedi yüz kilometre uzaklıkta bulunuyor. Kırım Tatar siyasi tutsak Ahmedov'un eşi Refika Ahmedova sosyal medya üzerinden yaptığı açıklamada on Mart iki bin yirmi beş tarihinde eşiyle telefonda görüştüğünü kaydederek Hasan Arhangelsk bölgesi Koryajma kentindeki beş numaralı cezaevine sevk edildi. Şu an tek başına karantinada tutuluyor. Nakliye sürecinin çok zor geçtiğini, yolda hasta olduğunu anlattı. Kendisini merak eden herkese selam iletti ifadelerini kullandı. Rusya'nın uzak kuzey bölgelerinden biri olarak kabul edilen Arhangelsk bölgesindeki Koryajma kenti Kırım'dan tam iki bin yedi yüz kilometre uzaklıkta. Daha önce Hasan Ahmedov'un on beş Şubat iki bin yirmi beş tarihinde alıkonulduğu Vladimir Merkez Cezaevinden çıkartılarak başka bir cezaevine sevk edildiği bildirilmişti. Koryajma, Vladimir'den yaklaşık dokuz yüz kilometre uzaklıkta yer alıyor. İşgalcilerin Kırım'da Kırım Tatarlarına baskı uygulamak amacıyla kurguladığı sözde Hizbut Tahrir davası kapsamında on üç yıl hapis cezasına mahkum edilen altmış dört yaşındaki Kırım Tatar siyasi tutsak Servet Gaziyev'in de Kırım'dan on iki bin kilometre uzaklıktaki bir cezaevine sevk edildiği öğrenildi.
Kırım Dayanışması Sivil Teşkilatı'na konuşan Kırım Tatar siyasi tutsak Servet Gaziyev'in kız kardeşi Svetlana Ablamitova, on bir Mart iki bin yirmi beşte yaptığı açıklamada kardeşinin Rusya'nın doğu ucundaki Kamçatka bölgesindeki beş numaralı cezaevine sevk edildiğini aktardı. Kırım'dan on iki bin kilometre uzaklıktaki bir cezaevine gönderilen Gaziyev, vatanından en uzağa sevk edilen Kırım Tatar siyasi tutsak oldu. Servet Gaziyev, alıkonulduğu Rusya'daki Vladimir Merkez Cezaevinden yirmi sekiz Aralık iki bin yirmi dört tarihinde çıkarıldı. Yeni cezaevine sevk süreci iki ay sürdü. Gaziyev, sevk sırasında çok yorulduğunu ve hasta olduğunu bildirdi. Ablamitova, bu yıl altmış beş yaşına giriyor. Öyle yaşlı ve hasta birini öyle uzak bir yere gönderiyorlar ki artık ben onu cezaevinde ziyaret edemeyeceğim ifadelerini kullandı. Bir diğer haberimiz, Kırım Tatarı Yunus Maşaripov, Rusya'da beş yıldır zorla akıl hastanesinde tutuldu başlıklı haber. Kırım'da Rus işgal güçleri tarafından iki bin on yedi yılında alıkonulan Kırım Tatar siyasi tutsak Yunus Maşaripov'un beş yıldır Rusya'daki bir akıl hastanesinde zorla tutulduğu bildirildi. Grati Haber Ajansı'nın aktardığına göre Maşaripov, işgal altındaki Kırım'da sözde mahkeme tarafından iki bin yirmide patlayıcı madde üretmek ve depolamak suçundan suçlu bulundu ve zorunlu psikiyatri tedavisine gönderildi. O zamandan beri beş yıl boyunca Kırım Tatarlı, Tatarı'nın Rusya'daki bir akıl hastanesinde zorla tutulduğu aktarıldı. on dört Mart'ta Maşaripov'un altmış bir yaşını dolduracağı aktarıldı. Bir başka haberimiz, Kırım Tatarı Rüstem Virati Rus esaretinde can verdi başlıklı haber. İşgalcilerin Kırım Tatarlarına baskı uygulamak amacıyla kurguladığı sözde Numan Çelebicihan Taburu davası çerçevesinde alıkonulan Kırım Tatarı Rüstem Virati'nin Rus esaretinde hayatını kaybettiği öğrenildi. Kırım Tatar Kaynak Merkezi on iki Mart iki bin yirmi beş tarihinde yaptığı açıklamada Rus işgal güçleri tarafından yasa dışı alıkonularak Rus tutukevinde tutulan Rüstem Virati'nin yaşamını yitirdiğini bildirdi. Merkez işgalcilerin Kırım Tatarı Rüstem Virati'yi Herson bölgesindeki Novolieska kasabasında on altı Mart iki bin yirmi üç tarihinde alıkoyduğunu hatırlattı.
İşgalciler yaptıkları açıklamada arama sırasında Kırım Tatarı'nın evinde Numan Çelebi Cihan Taburu bayrağının bulunduğunu gördü. Aramadan sonra alıkonulan Virati darp edilerek işkence gördü ve daha sonra serbest bırakıldı. Ancak bir süre sonra Kırım Tatarı tekrar alıkonuldu. Merkez iki yıl boyunca Rustem Virati esir altında tutulduğu, sağlığı giderek kötüleştiği, hak, hakları sürekli ihlal edildiği, bu durumun en sonunda onun ölümüne yol açtığı ifadelerini kullanarak Kırım Tatarlarının ölümünden terörist devlet Rusya'nın sorumlu olduğunu vurguladı. Bir başka haberim. Rus işgalciler kaçırdıkları Kırım Tatarı Lera Cemilova'yı vatana ihanet ile suçladı başlıklı haber. Kırım'da Rus işgal güçleri tarafından Mayıs iki bin yirmi dörtte kaçırılan ve sekiz aydır hiçbir gerekçe sunulmadan alıkonulan Kırım Tatarı Lera Cemilova hakkında iddianame hazırlandı. İşgalcilerin Kırım Tatarını sözde vatana ihanetle suçladığı aktarıldı. Kırım Tatar Kaynak Merkezi on bir Mart iki bin yirmi beş tarihinde açıklamada sekiz ay önce Rus işgal güçleri tarafından kaçırılan yirmi sekiz yaşındaki Canköy sakini Kırım Tatarı Lera Cemilova'nın Akmescit'teki bir nolu tutukevinde alıkonulduğunu aktardı. Ayrıca açıklamada işgalcilerin kadın hakkında Rusya Ceza Kanunu'nun yüz yetmiş beşinci maddesi uyarınca vatana ihanet suçu iddiasıyla soruşturma başlattığı belirtildi. Bununla birlikte işgalcilerin Cemilova'nın dava dosyasını devlet sırrı olarak sınıflandırdığı ve dosya hakkında bir bilgi vermediği bildirildi. Günün son haberi, işgalciler Kırım'daki öğrencileri Rus ordusuna kan bağışlamaya zorluyor başlıklı haber. İşgalcilerin Kırım'daki tıp öğrencilerini Rus ordusuna kan bağışında bulunmaya zorladığı bildirildi. Kırım başta olmak üzere Rus işgali altında bulunan Ukrayna topraklarında faaliyet sürdüren Sarı Kurdele Direniş Hareketi, Kırım'ın Kremlin kontrolündeki işgalci yönetimin işlediği bir insanlık suçu daha ortaya çıkardı. Buna göre Kırım'daki tıp öğrencileri Rus askerleri için kan bağışlamaya zorlanıyor. İşgalciler bunu sözde gönüllü bir eylem olarak gösterse de öğrenci ve eğitimcilere kan bağışında bulunmaları için baskı uygulandığı belirtildi. Ayrıca yıl boyunca düzenli olarak Rus ordusu için kan bağışında bulunan öğrencilere okul tarafından ek puan vaat edildiği kaydedildi. Kırım Haber Ajansı kaynaklı haberleri sunduk. Ben Aruvaysa. Sağlıkman kalın.